Tansu Hanım <laughs> yanına. Efendim dedim, Meral Hanım bizim İzmit Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız. Sizinle görüşmek istiyor dedim. Bırak şu kadını Sayın Dinç dedi. Aynen. Ben de gittim, indim aşağı, dedim ki Meral, e, Tansu Hanım seninle görüşmek istemiyor. <clears throat> Başladı ağlamaya. Nasıl ağlıyor ama? İki gözü iki çeşme. Ama ne ağlıyorsun? Ama koltuğunun altında da bir tane şey var. Mavi bir dosya var. Mavi dosya var. Sonra
Ya konuşmasını bilmiyordu başkanım o zaman.
bu dedim ki şu bu dosyayı ver bana dedim.
Konuşmasını bilmiyordu.
Ben götüreyim vereyim dedim. Veremem dedi. Bak şimdi. Niye veremiyorsun dedim. Veremem dedi. Ne var bunun içinde? Ben de şüphelendim şimdi. Ne var bunun içinde dedim. Yok bir şey dedi. Vallahi bak dedim, şimdi seni dedim korumalara veririm. Bu elindekini de zorla alırım dedim. Ne olduğunu söyle. Hoca Efendi'den mektup getirdim dedi.
Yani bakandan.
Ha, sonra
Yok, FETÖ, FETÖ'den. FETÖ'den, FETÖ'den.
sonra sonra e, Şehit Anaları Vakfı'nı kurdular. Şehit Anaları Vakfı'nın başına geçti. Şehit Anaları Vakfı'nın başında olan bir kadın şu an